Saygı sınırını aşan sorular. Kaç kilosun? Bu benim gerçekten en gıcık olduğum soru. Özellikle kilo aldığım bir dönemde insanlara açıklama yapmak çok zoruma gidiyor. Ne kadar maaşın var? Ben bu soruyu asla sormam, kimsenin de sormasını istemem. Gereksiz bir kıyasa girmeye gerek yok bence. Eviniz kira mı, sizin mi? Özellikle ev sahipleri bu soruyu sormayı çok sever. Kiracıysan sana kırıcı bir merhamet duyarak olsun, İnşallah bir gün senin de evin olur derler. Ne zaman evleneceksin? Bekarlar bu soruyu hiç sevmez, ben de sevmezdim. Ta ki 25 yaşıma geldiğimde bu soruyu duymaya başladım. Her duyduğumda da sinir oluyordum. Aslında bu soruyu sormak bekarlarda bir nevi baskı oluyor. Evlenemeyeceklerinden korkup yanlış tercihler bile yapabiliyorlar. Ne zaman çocuk yapacaksın? Evlenince de bu soru sorulmaya başlıyor. Hem de düğünden bir ay sonra. Sanki soruyu soran kişiler çocuğa bakacakmış gibi derdine düşüyorlar. Hangi partiye oy verdin? En rahatsız edici sorulardan bir tanesi. Parti muhabbetlerine asla girmem, girilen ortamda da muhabbetlere katılmam. Hamile misin? Bu soru da çok üzücü. Hele hele kilo aldıysan ya da karnın gereksiz bir şekilde şişiyorsa. Gluten hassasiyetim var diyemezsin kimseye. Sadece kilo aldım der geçersin. Kilo vermek için şu tarifi denedin mi? İnsanların tarifleri hiçbir zaman bitmez. Kilo vermek için de abuk subuk karışımları söylerler. Sanki sormuşuz gibi. Sivilcen için şunu yaptın mı? Bak hemen geçiriyor. Bunu da sivilcem çokken söylerlerdi. Çok üzülürdüm. Biri yüzüme bakıp tarif verince kendimi inanılmaz kötü hissederdim. Peki sizin rahatsız olduğunuz sorular neler? Hadi gelin yorumlarda buluşalım.